Aynı şeyi mi düşünüyoruz?
Evet. Elimize satranç kitabı verdi. Yiğit Efe sizin kurduğunuz oyunu bozuyor. Baştan yazıyor dedi. Kabullenemiyorum.
Ben de. Farkında mısın? Onlar güç kazanırken biz güç kaybediyoruz. Bak, Feza da yok aramızda.
Selam millet. Feza hala yok mu?
Var mı Pars? Aramızda olmasını mı bekliyordun gerçekten?
Kaç kere aradım. Açmadı telefonunu.
Benimkini de açmıyor. Yüzüme bile bakmıyor.
Niye yüzümüze baksın ki? Hep beraber bozuk para gibi harcadık kızı.
Takmayın fazla. Nasıl olsa siniri geçince gelir. Başka gidecek yerim var. Ne yapacak? Kırlangıçlar grubuna mı katılacak? Tamam arıyorum. Ama bir kez arayacağım. Açmazsa bir daha aramam. İlk ve son kez aramış oldum. Şansını kaybetti.
Sizi sınıfta bekliyorum yazmış.
Bence gidelim. Kara kobralardan bir eksilmeyelim Atlas.
Şimdi hepimizin başı yandı.
O nereden çıktı Pars? Niye bizim başımız yanıyor ki?
Hanginiz açıklama yapmak ister?
Yaşananların bizimle bir ilgisi yok hocam.
Feza bizi de utandırdı.
Söyleyecek bir şey bulamıyorum Feza.
Ben de size söyleyecek bir şey bulamıyorum.
Ne yapıyorsun burada tek başına?
Tek başıma mı? Ben zaten yalnızmışım Pars. Bunu bana büyük bir ders vererek kanıtladınız.
Feza, hemen yükselme. Bir dur. İzin verirsen anlatalım.
Gerek yok. Ben anlayacağımı anladım. Bakın. Orada her şey yazıyor.
Feza, kara kobralar adına özür dilerim.
Kara kobralar adına benden utanıyordun. Şimdi özür mü diliyorsun? Neyin özrü bu ya?
Onu beni satışa getirirken düşünecektiniz. Sırf kendinizi kurtarmak için beni yaktınız siz. Gözümün içine baka baka beni harcadınız. Hepiniz harcadınız.
Feza, üzgünsün anlıyorum. Ama bazen gruplarda bütünü korumak için biri kendini feda eder.
Atlas. Ben kendimi feda etmedim. Ben ateşe itildim. Ayrıca neyin grubu ya? Neyin arkadaşlığı? Böyle arkadaşlık mı olur? Hadi siz de gidin kralınızın peşinden. Beni yalnız bırakın.
Feza abarttın iyice.
Çık Pera! Çık!
Ben gitmeyeceğim. Burada senin yanında kalacağım. Bu sınıftan birlikte çıkacağız.
Keşke yanımda olsaydın Pars. Keşke.